Dizinin yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra en son Zeynep artık Halil'in yaptıklarından sonra Halil'i gördükçe kalbi yerinden çıkarcasına atacak ve Zeynep de gün geçtikçe artık Halil'e aşık olduğunu ve ondan etkilendiğini anlamaya başlayacak. Ve her defasında Halil'e yakın olduğu zaman Halil'le konuşup artık kendisinden uzak durmasını isteyecek. Fakat Halil ne olursa olsun tekrar Zeynep'in kalbini fethetmek için her zaman ona yakın davranacak. Ve en son Zeynep'le bir anlaşma yapıp Zeynep'in dediklerini teker teker yapmasını isteyecek ve Zeynep de bu anlaşmayı kabul edecek ve Halil ne derse şimdilik her şeyi yerine getirecek. Çünkü Halil'in tek amacı artık Zeynep'in kendisine yakın olması ve Zeynep ileriki bölümlerde artık Halil'e gün geçtikçe iyiden iyiye aşık olduğunu anlayacak. Ve Halil de yeni bölümlerde bu anlaşmayı hepsini yırtıp atacağını fakat tek bir şartı olduğunu Zeynep'e söyleyecek ve Zeynep de o şartı yeni bölümlerde kabul edecek ve bundan sonra artık Halil Zeynep'le konuşup kendisine daha yakın olmasını ve kendisiyle beraber uyumasını isteyecek ve Zeynep de bunu kabul edecek. Çünkü artık Halil'i bir olsun aklından çıkaramıyor. Ve bu ikili her ne kadar mutlu olmaya çalışsa da yeni bölümlerde Songül bu ikilinin birbirine yakınlığını gördükçe deliye dönecek ve bu ikiliyi bir an önce ayırmak için kötülüklerine başlayacak. Fakat Tülay en son Songül'ün ne kadar kötü biri olduğunu gördükten sonra artık ayağını denk almasını söyleyecek. Yoksa karşısında her zaman olduğunu bir kez daha Songül'e hatırlatacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.